Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçgen model e, bir şal çalışması yapacağız. Ben daha öncesinden yapmış olduğum bu şalı göstereyim size bu şekilde. Ben bunu asimetrik yaptım ama size üçgen olanını göstereceğim. Bu şekilde gayet şık, güzel bir şal oldu. <clears throat> Benim kullandığım e, ipler bu, bu şekildeki kek ip dediğimiz iplerden, tiftik karışımlı olanından kullandım şal için. E, bu şekilde bir ip de kullanabilirsiniz veya Alize'nin, e, Nako'nun e, Angora Gold'u var Alize'nin. Nako'nun da ona eşdeğerde e, ipleri var. O tarz şal ipleri de kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Yelpaze modeli dediğimiz bir model bu. Şöyle göstereyim tekrardan. Renk geçişi çok güzel bu ipte. Bu tarz iplerde ben e, modelin çok sıkı olmaması için e, dört numara tığ kullanıyorum. Yani göstereyim size. iki buçuk milim dört numara tığ kullanıyorum. O zaman daha hem salaş hem daha e, güzel düşüyor model. Daha e, ince bir tığ kullandığınızda keçe gibi sertleşiyor. İstediğimiz gibi durmuyor. Evet, isterseniz hemen ben kısaca size nasıl yapıldığını farklı bir ipte anlatayım. Zaten mantığını çözdükten sonra e, büyüklüğüne siz kendiniz karar verirsiniz. E, isterseniz e, bir buçuk, isterseniz hani çok daha geniş olsun istiyorum derseniz iki yumak ip kullanabilirsiniz. Evet, isterseniz başlayalım. Evet, öncelikle beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. İlk çektiğimiz zincirin ortasından batıp Kaydırarak bir halka oluşturuyoruz. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş tane daha zincir çekiyoruz. Tığımıza iki defa ipimizi doluyoruz ve yaptığımız halkanın ortasına batıp dört defa da yukarı çıkıyoruz. iki, üç, dört. Tekrar aynı şekilde dört defa da yukarı çıkıyoruz. Zincir hariç iki oldu. Bir daha üç oldu. Bir daha. Bu da dördüncüsü. Evet. Zincirle birlikte beş olmuş oldu. Şimdi iki zincir çekiyoruz. Tığımıza iki defa doluyoruz ve tekrar aynı yere batıp bu defa beş tane dörtlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik ve döndük arka tarafı. Tığımıza bu defa bir tane doladık ve bunu da üç kere de yukarı çıkıyoruz. Bu şekilde. Sonra yedi tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu ortadaki boşluğumuza batıyoruz. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Yeniden bu en başta yapmış olduğumuz zincirin olduğu boşluğa batıp üç kere de yukarı çıkıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve yeniden aynı yere batıp üç kere de yukarı çıkıyoruz. Şalımızın arka kısmında yapacağımız işlem zincir işlemi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz ve döndük. Tekrar iki doladık. Buraya yine dört tane dörtlü trabzan yapıyoruz.
Evet. iki zincir çektik. Yeniden dört tane dörtlü trabzan yapacağız. iki, üç, dört. Evet. Şimdi burada beş tane, burada dört tane diyorsunuzdur. Şuradaki zinciri beşinci olarak kullanıyoruz. Bu şekilde birleştirdiğimiz zaman burada da beş oldu, burada da beş oldu. bir, iki, üç zincir çektik ve bu tarafa geçtik. Yine bu zinciri kullanarak yanına da dört tane dörtlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, bu da dört. iki zincir. Bu kenarda beş tane dörtlü trabzan yapıyoruz. Çünkü burası bizim bitişimiz. Yan tarafta artık zincirimiz olmadığı için bu kenarda hep bitişimizde beş tane dörtlü trabzan yapıyoruz. Evet, şimdi yeniden artırma yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik ve döndük. Tığımıza bir defa ipimizi aldık. İlk boşluğumuza batıp üç kere de yukarıya çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Bu boşluğa sık iğne ile tutturuyoruz. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Artık buraya da bir tane yelpaze yuvası yapıyoruz. üç kere de çıktık. bir, iki, üç zincir çektik.
Aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yapıp bir V de burada oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektik. Buradaki boşluğumuza sabitledik. Yeniden yedi zincir. Tığımıza bir defa doladık. Zincirin olduğu boşluğa bir V daha yapıyoruz. bir, iki, üç zincir ve yeniden bir tane üçlü trabzan. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincirimizi çektikten sonra dönüyoruz. Yelpazemizi yapacağımız yerler bir, iki, üç tane. bir ile başladık, iki yaptık, sonra üç oldu. Böyle tek tek artarak devam ediyor. Yelpazelerimizi dörtlü trabzan yapıyoruz. Bunun için de tığımızı iki kere ipimizi doluyoruz. Ve dört kere de yukarı çıkıyoruz. bir, iki, üç, bu da dört. iki zincir çektik. Yeniden bir dörtlü trabzan daha yapacağız. dört tane dörtlü yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Beşinciyi zincir kullanıyoruz biliyorsunuz. Evet. Şimdi burada yeniden bir üç zincir çekiyoruz ve yan tarafa geçiyoruz. Bir yuva daha oluşturduk. Bir sonraki sıralar, sırada oralara da yelpaze yuvalarını yerleştireceğiz. Evet, şimdi yeniden iki defa ipimizi doladık ve bir dörtlü trabzan daha yapıyoruz buraya. üç, dört, iki, üç, bu da dördüncüsü. iki zincir çektik araya. Evet, yeniden dört tane dörtlü trabzan yapıyoruz. iki oldu.
Bu üçüncüsü. Bu da dördüncüsü. bir, iki, üç zincir çektik. Yan tarafa geçiyoruz. Ve son yuvaya da yeniden dörtlü trabzanlarımızı yapıyoruz. iki, üç, dört tane yaptık. iki zincir çektik ve bitirirken de beş tane dörtlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi yeniden dönerken aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Tığımıza bir kere ipimizi doluyoruz ve bir üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Buraya batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi doluyoruz. Bu boşluğumuza yeniden bir yuva oluşturuyoruz. iki, iki tane üçlü trabzanı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Buradaki tepe noktasına sık iğne ile birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz yeniden. Buraya da bir V oluşturuyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektik. Sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip yan tarafa son V'mizi de yapalım. iki, üç.
Evet. Daha sonra da biliyorsunuz artık bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip buraya da yeniden yelpazemizi oluşturacağız. Bakın bu şekilde genişlememiz bu şekilde devam edecek. Çok şık, çok güzel bir şal oluyor. Bu şekilde yaptım. Ben kenarını nasıl yaptığımı da göstereyim. Şalımızı yapıp bitirdikten sonra zaten şu, hani, e, şu sırada bitiriyorsunuz. Üzerine zincir çekersiniz dilerseniz. Diyelim ki yaptık, bitirdik. Nasıl yaptığımı göstereyim kenarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum kenar için yaparken. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir daha çekiyorum ve arkasını çeviriyorum zincirimin. Bu beş zincirin ilkinin dibine batıyorum ve bir küçük halka oluşturuyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve tekrar geri halkamı düz tarafa alıyorum. Çeviriyorum yani. İki tane doladım ve buradaki boşluğumuza da, yuvaya da aynı şekilde burada yaptığım gibi yelpazeyi yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane yaptım. iki zincir çektim. Daha sonra yeniden iki defa doluyorum. Yine bir dört tane dörtlü trabzan yapıyorum. iki, üç, dört tane dörtlü trabzanı yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Buradaki boşluğumuza batıyorum. Bu şekilde ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektikten sonra bir sonraki, bir alttaki sıradaki yelpazemin köşesinden tutturuyorum. Kenarını da bu şekilde. Yine ondan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekip beş tane yaparsınız veya on beş zincir çekip yeniden bir halka oluşturup bitirdikten sonra şu köşeye tutturabilirsiniz. Evet, kenarında ben böyle yaptım. Siz daha farklı yapmak isterseniz farklı da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü projemiz de bu kadar. Bir sonraki projemizde yine farklı bir şeylerle inşallah tekrar bir arada oluruz. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sorularınız için mutlaka videonun altına yorum yaparak veya Instagram hesabımı açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bana mesaj yoluyla ulaşarak sorularınızı da sorabilirsiniz. Bütün sorularınıza en kısa sürede elimden geldiğince cevap vermeye dikkat ediyorum. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.